Γεια σας. Yunanca'da iki cümleyi ότι ve πως bağlacıyla nasıl bağlıyoruz, nasıl birleştiriyoruz? Bunu öğrenelim. Φαίνεται ότι είναι νόστιμο. Φαίνεται görünüyor demek, gözüküyor. Gamma ena fiil grubunda yani έρχομαι gibi çekimleniyor. Burada üçüncü tekil şahısta φαίνεται ότι είναι νόστιμο. Νόστιμο lezzetli demektir ve nötr çekimlenmiştir. Bakın omikron var sonunda. Lezzetli görünüyor. Bunun Türkçesi bu şekilde. Fakat Yunanca söylerken iki tane ayrı cümle yazmak durumundayız. Φαίνεται ότι gözüküyor ki, görünüyor ki, είναι νόστιμο, lezzetlidir şeklinde. Bir sonrakinde ξέρουμε ότι θα αργήσετε, αλλά σας περιμένουμε. Ξέρουμε burada birinci çoğulda yazılmış. Biliyoruz ki biz birinci çoğul, θα gelecek zaman eki, αργήσετε gecikeceksiniz ikinci çoğul, αλλά fakat σας sizi περιμένουμε bekliyoruz ki birinci çoğul. Bu da yine περιμένω fiili κάνω, μένω fiilleri gibi çekimleniyordu. Burada ξέρουμε ότι biliyoruz ki gecikeceksiniz. Yani gecikeceğinizi biliyoruz. Fakat sizi bekliyoruz. Burası σας περιμένουμε Türkçe'de hemen hemen aynı. Değişik olan taraf burası. Ξέρουμε ότι θα αργήσετε. Bir sonrakinde νομίζει ότι τα ξέρει όλα. Νομίζει sanıyor, zannediyor. Ότι ki τα ξέρει όλα. Burada τα όλα her şey demek. Ξέρει biliyor. Üçüncü tekil şahısta yani τα ξέρει όλα her şeyi biliyor anlamında. Türkçesi her şeyi bildiğini sanıyor ya da zannediyor anlamında. Yine iki tane cümle. Νομίζει ότι sonra başka bir cümle. Τα ξέρει όλα. Yani bu νομίζει ότι'den sonra da başka bir cümle gelebilir. Yine νόμιζα ότι πλάκα έκανες. Burada da νόμιζα, νομίζω fiilinin yani birinci tekil şahıstakinin geçmiş zamandaki yazılışı sandım, zannettim. Ότι ki πλάκα şaka έκανες yaptın. Yani şaka yaptığını zannettim ya da sandım anlamında. Yine νόμιζα ότι önce başka bir yapı, sonra plaka έκανες ikinci bir cümle.
Bir sonrakinde θεωρώ ότι έχουν δίκιο. Burada θεωρώ with δύο grubunda, yani argo fiili gibi çekimleniyor. Οδηγώ fiili gibi çekimleniyor. Tonos ekte. Θεωρώ yine sanıyorum ki ότι έχουν δίκιο, haklıdırlar. Yani üçüncü çoğulda onların haklı olduğunu sanıyorum ya da haklı olduklarını sanıyorum şeklinde. Bir sonraki soru cümlesi, noktalı virgül var, dikkat. Καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν με ενδιαφέρει. Burada vurgulu söylüyoruz ki soru sorduğumuz anlaşılsın. Καταλαβαίνεις, anlıyor musun? Ότι ki, şimdi cümleyi birleştireceğiz. İkinci cümleyi. Αυτό, bu, deme, beni, ve olumsuzluk ekiydi. Ενδιαφέρει, ilgilendirmek. Türkçesinde bunun beni ilgilendirmediğini anlıyor musun? Burada Türkçeyi mesela şimdi çevirdiğimizde bunun diye söylüyoruz ya, bunun derken e, yeniki yani iyilik halinde olarak düşünmeyeceğiz. Yani Türkçesini düşündüğümüzde aslında tam olarak ne demek istiyoruz onu düşünüp Yunanca gramerde ona göre çevireceğiz. Türkçesinde bunun diye düşünebiliriz ama Yunanca karşılığı yeniki aitlik ekinde değildir. Aman buna dikkat. İki tane cümle var bakın. Bu şekilde Yunanca'nın gramerinde, yani mantık bu şekilde işliyor. Καταλαβαίνεις ότι, anlıyor musun ki αυτό bu, bunun yani beni ilgilendirmediğini şeklinde. Buradaki yapı biraz dikkat gerektiriyor. Son örnek δεν νομίζω ότι λέγει ψέματα. Burada yine olumsuzluk eki var. Ve νομίζω sanmıyorum. Neyi sanmıyorum? Yine bir cümle ayrı. Λέγει ψέματα, yalan söylediğini sanmıyorum ya da yalan söylediğini zannetmiyorum şeklinde. Burada λέγει ψέματα Yunanca'da yalan söylemek şeklinde e, çoğul olarak kullanıyorsunuz ψέμα kelimesini. Ya, e, λέγει ψέματα yalan söylüyor. Burada δεν νομίζω ότι λέγει ψέματα yalan söylediğini sanmıyorum. Parantez içindeki πως üstünde omega'nın tonos yok. Ona dikkat edin özellikle. Çünkü anlam değişiyor. Buradaki oti'nin yerine πως da yazabilirsiniz. Yani şu şekilde δεν νομίζω πως λέγει ψέματα. Anlam aynıdır, değişmez. Bu pos'u diğer buradaki otiler içinde geçerlidir. Yani Φαίνεται πως ya da φαίνεται ότι, cümlenin gerisi aynı. Aynı anlam. Ξέρουμε ότι ya da ξέρουμε πως. Νομίζει ότι ya da νομίζει πως. Νόμισα ότι, νόμισα πως. Θεωρώ ότι, θεωρώ πως. Καταλαβαίνεις ότι, καταλαβαίνεις πως. Δεν νομίζω ότι, δεν νομίζει, δεν νομίζω πως şeklinde. Yani önce başka bir cümle var, sonra başka bir cümle var. Yani iki cümleyi birleştiriyorsunuz. Buna dikkat ediyoruz bu fiillerde. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!